Her kim ki teröristle resim çektirirse o mecliste yeri yoktur, dokunulmazlığı kaldırılmalıdır. Pekala o zaman soruyoruz. Fethullah Gülen denen hainle, şerefsizle resim çektirenleri niye bakan yaptın? Recep Tayyip Erdoğan Bakara suresini okuyor. Diyor ki, ey müminler, açlığa şükrediniz. Allah şükredenleri sever. Recep Tayyip Erdoğan, Allah açları seviyor da Allah sizin gibi tokları sevmiyor mu? Siz niye şükretmiyorsunuz? Habire yiyor, habire yiyor, habire yiyorsunuz. La oğlum nasıl ucuz oluyor? Benzinin kapağını kapattık. İstasyonlar iflas etti. Millet arabanın kontağını kapatacak. Bunlar diyor ki dünyanın en ucuzu Türkiye. Allah'ınızı seviyorsanız A K P'liler ne içiyorsanız bize de söyleyin. Vallahi deliriyoruz, billahi çıldırıyoruz. Şu içtiğinizden bize de söyleyin ya. Kuru ekmek buluyorsunuz ya neyinize yetmiyor diyorlar. Elektrikte ampulleri söndürün, tasarruf edin diyorlar. Sabret, o ampulleri öyle bir söndüreceğiz, öyle bir söndüreceğiz ki tamamını kafanızda patlatacağız Allah'ın izniyle. İstanbul seçimlerinde nasıl tıpış tıpış gittilerse ilk seçimde de tıpış tıpış gidecekler Allah'ın izniyle. Her gün benzin artıyor, her gün mazot artıyor, elektrik fiyatları can yakıyor, doğalgaz el yakıyor ama bunlar çıkıyor ısrarla dış güçler, yabancı güçler efendim oyun oynuyorlar, bize kumpas kuruyorlar. Benzinde zam olur, devlet yapmaz dersiniz. İndirim olur, reis yaptı deyip halay çekersiniz. Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yaparsınız, uykuya yatarsınız. Recep Tayyip Erdoğan yüzde on dört indirdi diye horon tepersiniz. İşinize geldi mi dış güçler, işinize geldi mi Recep Tayyip Erdoğan. Öyle ama yok. Hele şu aralar tam çıldırdılar. Cumhuriyet Halk Partisi kırk yıldır iktidar olamadı. Adalet ve Kalkınma Partisi de yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor. Abi bunların kafasında ne varsa, ne içiyorlarsa Türkiye'yi bu hale C H P getirdi diyorlar. Arkadaş yirmi yıldır siz yönetiyorsunuz bu ülkeyi ya. Ayıptır, yazıktır, utanın be. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, ya bırakın bu işleri diyor. Benden önce diyor gaz lambasıyla, benden önce mumla oturuyordunuz diyor. Sayın Cumhurbaşkanı, tarih bilgisi olmadığın belli de sana anlatanlar da seni yanlış yönlendiriyor. Bu ülkede gaz lambası, mum dediğin bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi altı yılında Kırıkkale'de elektrik santrali kurdu. Altı partinin bir araya gelmesi Türk milletinde heyecan yarattı, coşku yarattı, umut yarattı.
altı artı bir bu masa diyorlar. altı artı bir. Kandırmayın diyorlar. H D P masada diyorlar. H D P'nin ayağı orada diyorlar. H D P'de diyorlar bu ittifakta. H D P kim diyorlar? P K K diyorlar. H D P bölücülük diyorlar. Bunlar saklıyor ama diyorlar. H D P bunların yanında. O zaman soralım. Bu H D P P K K'lıysa ki P K K'lı, bu H D P bölücüyse ki bölücü, bu H D P teröristleri destekliyorsa ki destekliyor, o zaman adama soralım hep birlikte. yirmi dokuz Ekim'de Habur'da P K K'lı köpeklere çadır mahkemesi kurarak kim bunları bu ülkeye soktu? Sormaya devam edelim. Şivan Perver'le birlikte H D P'lilerle Diyarbakır meydanında Megri Megri diye türkü çağırırken H D P P K K'lı değil miydi? Oslo'da, Oslo'da P K K'lılarla on maddelik anlaşma imzalarken H D P P K K'lı değil miydi? Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim denen haini kırmızı halıyla karşılarken H D P P K K'lı değil miydi? Abdullah Öcalan denen kanlı katile İmralı'ya yüz on ekran televizyon gönderirken H D P P K K'lı değil miydi? Abdullah Öcalan denen kanlı katilden İstanbul seçimlerinde oyu Binali Yıldırım'a verin diye APO'dan mektup yazdırırken H D P P K K'lı değil miydi? Osman Öcalan denen kanlı katile televizyona çıkarıp T R T'de konuştururken H D P P K K'lı değil miydi? Beyefendinin işine gelince H D P çözüm sürecinde ortak olacak. Beyefendinin işine gelirse P K K'lılar çukur kazacak, selam verecek, iyi sohbetler edecekler. Ama beyefendinin işine gelmediği zaman H D P P K K. H D P P K K ise madem, Meclis Başkan Vekili H D P'li Nimetullah Erdoğmuş meclisi yönetirken bir kere o salonu terk ettiniz mi? Arkanızı dönüp çıktınız mı o salondan? İşinize geldi mi H D P P K K. Efendim neymiş?
Geçenlerde bir H D P milletvekili bir teröriste resim çektirmiş. Alelacele geldi, dokunulmazlığını kaldırdık. Kalksın. Her kim ki P K K'lı teröristle resim çektirirse, her kim ki teröristle resim çektirirse o mecliste yeri yoktur, dokunulmazlığı kaldırılmalıdır. Pekala o zaman soruyoruz. Fethullah Gülen denen hainle, şerefsizle resim çektirenleri niye bakan yaptın? Senin teröristin iyi, öbürlerinin teröristi kötü. Fethullah Gülen'e metiye düzen, gözü yaşlı ağlayıp dön yeşil gözlerine hasret kaldım dediği ne kadar yavşak varsa sağan solağan topla. Ondan sonra çık, altı parti bir araya gelmiş millet için terörist de, P K K'lı de, FETÖ'cü de. Altı partinin içinde terörist arayan, P K K'lı arayan, FETÖ'cü arayan dönsün aynaya baksın, kendini görecektir. Öyle yağma yok. Millet aç diyoruz. Millet perişan diyoruz. H D P kimin yanında diyorlar. E Y T'liler kan ağlıyor. Çözün sorunlarını diyoruz. H D P kimin yanında? Vergi usul kanunu üç yüz elli dokuzdan bir buçuk milyon insan mağdur olmuş. Çözün diyoruz. H D P kimin yanında? üç bin altı yüzü çıkartın diyoruz. H D P kimin yanında? Taşerona kadro verin diyoruz. H D P kimin yanında? İnfaz koruma memurlarını emniyet hizmet sınıfına alınız diyoruz. H D P kimin yanında? yedi yüz bin öğretmen atanamadı, atayın diyoruz. H D P sizin yanınızda. İşsizler, insanlar aç diyoruz, intihar ediyoruz diyoruz. Siz H D P'den haber verin diyor. sekiz milyon intibak yasasına mahkum edilmiş emekli iki bin lira maaşla geçinemiyor diyoruz. H D P sizin yanınızda. H D P kimin yanındaysa Allah onun belasını versin o zaman. Biz kimin yanında olduğunu biliyoruz. Üç ay önce Diyarbakır H D P Dicle Belediye Başkanı'na rozeti takanın adı kim? Recep Tayyip Erdoğan. H D P'li senden olunca rozet takıyorsun. Tövbe mi etti? Yola mı geldi? Türk mü oldu? Türk Mehmetçiği mi oldu? Ne oldu? Hain her zaman haindir. Niye yanına alınca kahraman yaptın? Memlekette her şey kötüye gidiyor. Her sabah fakir uyanıyoruz. Her sabah aç uyanıyoruz. Benim WhatsApp'ıma, telefonuma, sosyal medyama her gün ağlayan yüzlerce insan mesaj atıyor.
Çocuğuna ekmek götüremiyor. Eşine bir elbise alamıyor. Ama ülkeyi yönetenler ısrarla diyor ki memlekette aç yok. Aç varsa diyorlar muhalefet duyursun. Recep Tayyip Erdoğan, sen git yeter ki bu muhalefet bu milleti de doyuracak, giydirecek, bu ülkeyi de kalkındıracak Allah'ın izniyle. Her şeyleri hakaret, her sözleri hakaret, her işleri hakaret. Efendim diyorlar, artık vatandaşın da diyorlar, devlete yardımcı olma zamanı geldi. Artık vatandaş da diyorlar biraz destek olsun. Ne zaman olmadı bu vatandaş? Deprem oldu, İBAN verdiniz, verdik. Pandemi oldu, İBAN verdiniz, verdik. Deprem sel oldu, İBAN verdiniz, verdik. Kızılay'a istediniz, verdik. Diyanete istediniz, verdik. Hep biz verdik. Ama artık bu millet diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, bizim verme zamanımız geçti. Bizde verde, verecek bir şey kalmadı. Eğer bundan sonra verecekse bu milletin anasına söven beşli şerefsiz çete versin.